Merhabalar, ben Canan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek böreği yapacağım. Evet, bu tarif genelde bana babamı hatırlatıyor. Babam rahmetli bize çocukken bu tarifi çok yapardı. Özellikle kahvaltıya ve biz de çok severdik. Evet, böyle bitince gözüküyor. Gerçekten çok kolay ve çabuk olan bir tarif. Hadi gelin beraber yapalım. Evet, bu tarif için özellikle e, genelde beyaz ekmek kullanmanız gerekiyor. Yani Türkiye'deyseniz tabii ki Türk ekmeği çok uygun. E, fakat tost ekmeği de kullanabilirsiniz. E, veya şu an ben Almanya'da e, gri ekmeklerden aldım. E, genelde işte beyaz unla karışık ekmekleri kullanıyorum ve böyle tepsiye diziyorum. Evet, malzemelerimiz ekmek, beyaz peynir, yumurta, maydanoz, e, kaşar veya dil peyniri de olabilir veya e, ezine peyniri. Yani hangi peynir varsa aslında kombine edebilirsiniz. Ama eriyen bir peynir olması lazım beyaz peynirin yanında. Zeytinyağı veya tereyağı. Evet, ilk önce maydanozlarımızı ayıklıyoruz ve ince ince kıyıyoruz. Daha sonra sıra beyaz peynirimize geliyor. Ve beyaz peyniri elimizle ufalıyoruz. Evet, daha sonra kaşarı rendeliyoruz veya ezine peyniri veya başka bir peyniri
What's up, world? Let's get it poppin' with C C Mixter. It's your boy, Jeff Williams. Word. What's up, young world? It's Jeff Williams.
And Jay Lang.
You're listening to C C Mixter.
ve içine katıyoruz.
Always in the mix, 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 mix.
Şimdi sıra geldi yumurtalara. Yumurtalarımızı da teker teker içine kırıyoruz.
Composure on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool.
Bir çatal yardımıyla hepsini karıştırıyoruz. Tepsideki ekmeklerimize zeytinyağı veya tereyağı arzuya göre sürüyoruz.
T'as du style, mais t'es pas de taille à lutter contre la fatalité. Loser un jour, loser toujours. Oublie la drague, oublie tes blagues, laisse tomber la frime et tes jeux de mime, retourne chez ta mère.
Evet, yumurtalı karışımıza biraz tuz atıyoruz. Ve bu karışımı ekmeklerimizin üzerine alıyoruz. Özellikle, e, bütün ekmekleri, e, kapatmaya gayret edin. E, açık kalan yerler fırında biraz yanacaktır. Biraz sonra göreceksiniz. Ama, e, yanmayı, yani çok kahverengi aşırı, e, siyahlaşmasını engellemek istiyorsanız, kahverengi olmasını engelliyor istiyorsanız çok kapatın ekmekleri bu karışımla. Şimdi börekleri fırına sürüyoruz. Fırınımı iki yüz derecede ısıttım. Ve, e, burada dikkat etmeniz gereken şey, e, fırını, e, üst dereceye, yani üstten ısı gelsin veya ızgara bölümünü açın. Yani üstten kızaracak ekmekler. E, alt kısmı, e, açmayın derim. Ve iki yüz derecede olması çok önemli. E, bu böreklerin şimdi hemen hemen işte, e, altı ile on dakika arası fırında kalması gerekiyor. Fırına kö-, göre değişir. Evet, bu noktada dikkat etmeniz gereken ş-, şey gerçekten üst kısımda olması fırının ve hafif kızarınca alacağız. Evet, şimdi, e, yedi dakika geçti. E, evet, gördüğünüz gibi, e, bazı ekmekler nar gibi kızarmış. Bazıları daha biraz daha pişebilir. E, aslında çıkarabilirim çünkü bazılarının kenarları yanmış neredeyse. O yüzden çıkarmam gerekiyor.
Burada gördüğünüz gibi bazı ekmeklerin kenarları siyahlaşmış. Ee, bunları kesmemiz gerekiyor. Evet, böyle tahtanın üstünde ekmeklerin kenarlarını, yanmış kenarlarını kesiyorum. Ve ortaya çok güzel ekmek börekleri çıkıyor.
What's up, world? Let's get it poppin' with C C Mixter. It's your boy, Jeff Williams. Word. What's up, young world?
Evet, en sonunda da böyle güzel börekler ortaya çıkıyor. Servise hazır. Ee, ve daha önce anlattığım gibi de çocukların çok hoşuna gittiği bir tarif. Bir, e, biz kardeşimle çocukken çok severdik bu börekleri. Ve gerçekten de, e, benim için çok özel bir yeri var bu tarifin. Babam çok sık yapardı çünkü kahvaltıya bunu bize. E, herkese gerçekten tavsiye ederim. Deneyin. E, mesela, e, aniden misafiriniz geldi, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şipşak böyle bir börek ortaya çıkarabilirsiniz. E, ve gerçekten de, e, çabuk yapılan ve aynı zamanda da çok beğenilen bir tarif. Evet, geldik, e, bu videomun da sonuna. Bu, e, ekmek böreklerini herkese tavsiye ederim. Muhakkak deneyin derim. Evet, hoşça kalın.
Williams, word. What's up, young world? It's Jeff Williams.
And Jay Lang,
You're listening to C C Mixter.
where it's always in the mix, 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 mix.
Composure on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool.
T'as du style, mais t'es pas de taille à lutter contre la fatalité. Loser un jour, loser toujours. Oublie la drague, oublie tes blagues, laisse tomber la frime et tes jeux de mime, retourne chez ta mère et passe.